Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le birlikteyiz bu sabah. Günaydın Barış Bey, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Ee, şimdi malum seçimin ikinci turumu, turunu geride bırakmamızla birlikte ana gündem maddemiz ekonomide e, direksiyona kim geçecek? E, Sayın Hocam Şeref Oğuz'un aslında de benzetmesiyle birlikte kokpitte kim oturacak gibi konular biraz daha ön plana çıkmaya başladı. Tabii bunlarla birlikte bazı isimler de ön plana çıkıyor ama elbette e, yeminlerden sonra açıklanacak bir kabine var ve bu kabine açıklanmadan da çok spekülasyon yapmak finansal piyasalar açısından da doğru olmayabilir. Dolayısıyla bu gelişmeleri bekleyip göreceğiz ama siz e, şu anki görünüm için neler söylersiniz?
Tabii.
Böyle bir genel değerlendirmenizle başlayıp özele doğru gidelim.
Evet, e, tabii yani seçimleri atlattık. Yani o belirsizliğin ortadan kalktığını gördükten sonra e, bizim yani beklentilerimiz içerisinde e, olacak şekilde aslında e, Borsa İstanbul'da bir yükseliş ivmesi yakalandı aslında. Öncelikle bunu söylemek gerekiyor. E, bunların tabii e, oluşmasındaki önemli etkenlerden bir tanesi önemli oranda belirsizlik ortadan kalktı birinci anlamda. İkincisi de tabii e, az önce bahsettiğiniz gibi e, ekonomi konusunda yeni atılacak adımlar, ortaya konacak hedefler e, ne olacak ve e, ekonomi yönetiminde kim olacak, e, hangi bakan e, ismi açıklanacak? E, bu beklenti dahiline girdi ve e, hafta başından itibaren aslında daha öncesinde de gündeme getirilmişti. İşte Sayın Mehmet Şimşek'in e, Ekonomi e, Bakanı olacağına yönelik e, bazı e, beklentiler e, biraz daha artmaya başladı ve e, onun da e, bir etkisi şu oldu. E, şimdiye kadar uygulanan e, ekonomi politikası e, uzunca bir zamandan beri aslında uygulanan heterodoks politikalar dediğimiz e, döviz kurunu e, kontrol etmeye yönelik e, bir hareket tarzından e, faizlere müdahale eden daha ortodoks politikalara geçiş e, tarafına doğru bir değişimin olacağı beklentisi. Özellikle banka hisseleri üzerinde ciddi potansiyel e, yarattı. E, bu haftanın aslında ama e, teması bu oldu. Yani e, bir beklenti oldu. E, açıklanacak yeni kabine, kabinede ekonomide kim olacak? Onun fiyatlamasını görmüş olduk. E, geçtiğimiz, yani dünü saymazsak ondan önceki üç gün e, önemli oranda arka arkaya yükselişlerle Borsa İstanbul'da beş bin seviyesine kadar bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii e, yani gelen yine bu konu hakkında gelen yeni açıklamalar da oluyor. İşte Sayın Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanı yardımcısı mı olacağı, ekonomi e, tarafında mı görev alacağı, ekonomi yönetiminde mi olacağı, e, bunlarla ilgili bir takım belirsizlikler de e, gün yüzüne çıktı. Bir taraftan da e, uygulanacak ekonomi politikasında karma bir e, yönetim olma e, olasılığı da gündeme getirilmekte. Yani hem heterodoks hem ortodoks bir karışım e, şeklinde. E, hem bir taraftan e, döviz kurunda belki zaman zaman müdahalelerle birlikte zaman zaman faiz artırım sürecinde olacağı bir süreç e, olma ihtimali de biraz daha e, gün yüzüne çıkıyor gibi gözüküyor. Yani açıkçası söylemek gerekirse bu konu e, az önce bahsettiğiniz gibi aslında e, spekülasyona biraz daha açık oluyor ve, ve belirsizlik yine içeriyor. E, bu beklentinin önceliklisi tabii yani Borsa İstanbul tarafına baktığımızda beklenti satın alınır.
O yüzden de hem belirsizlik hem Borsa İstanbul'un çok ciddi düşüş yaşamış olmasıyla bu beklentinin satın alındığı bir süreci yaşamış olduk. O yüzden de e, beklentimiz cumartesi günü açıklanacak yeni kabine. Ondan sonra e, aslında biraz daha net e, yön değerlendirmesi herhalde yapabiliyor oluruz gibi gözüküyor. Dün endeksin hareketine bakarsak da bu üç günlük yükselişten sonra bu son bahsettiğim beklentiler çerçevesinde bir miktar kar realizasyonlarının fırsatı olarak değerlendirildiği bir günü de yaşamış olduk. Endeks açısından diye özetleyebilirim.
E, şimdi burada sizin de söylediğiniz gibi Sayın Şimşek'in adının ön plana çıkmasıyla biraz daha hibrit bir model mi acaba ekonominin bu döneminde kullanılacak şeklinde e, fikirler de elbette ortaya çıkmaya başladı. Hocam Erhan Aslanoğlu da konuya ilişkin bir değerlendirme yapmıştı. Belki bu süreç biraz daha hibrit bir modelin habercisidir şeklinde. Ee, yine dün de basında yer alan haberlerden bir tanesi Merkez Bankası'nın bankacılarla görüştüğü ve regülasyonlarda bir miktar yumuşama olabileceği yönündeydi. Şöyle izleyicilerimiz için çok kısaca bir e, özetlemek gerekirse Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Taha Çakmak bankaların hazineden sorumlu genel müdür yardımcılarıyla dün akşam saatlerinde bir araya geldi.
Evet.
Bu e, görüşmelerin önümüzdeki dönemde de devam edeceği belirtildi ve bununla birlikte bankacıların temel talepleri dinlendi. Yani bankacılar artık bankacılık faaliyetlerini yapamıyor regülasyonlarla meşgul olmaktan şeklinde bir serzeniş söz konusuydu. Siz burada nasıl bir model öngörüyorsunuz? Yani hibrit modelden bahsediyoruz evet ama faiz politikası AK Parti'nin seçim beyannamesinde de çok net bir şekilde zaten e, belli. E, faiz politikasına yaklaşım da belli. Mevcut Türkiye ekonomi modelini e, modelinde hedeflediğimiz yer ve olduğumuz yere de bakarsak eğer nasıl bir hibrit model beklemek doğru olur?
Şimdi tabii bu konuyla ilgili geçmiş yakın vadedeki açıklamalara da biraz odaklanıp ona da göre yorum yapmak lazım bence. Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın söylemlerinde dile getirdiği işte faizler düşecek, düşmeye devam edecek tarzında da açıklamaların olduğunu gördük. Bu seçim dönemi içerisinde de bu açıklamalar tekrar edildiğini gördük, izledik. Ama tabii gelinen nokta itibariyle bakıldığında işte kurun şu andaki görüntüde biraz daha kontrollü hareket ettirilmesiyle hem bankalar arasındaki kur ile işte serbest piyasada gördüğümüz kur arasındaki makasın çok açılmış olması, şimdi bakıldığında aslında burada bir miktar normalleşmeye doğru gidildiğini gösteriyor bize. Yani makasın gitgide kapandığını gösteriyor ve kurda kontrollü bir şekilde biraz e, o dizginlerin gevşetildiğini, biraz daha e, hareket yönünün yukarı olmaya başladığını e, görüyoruz. Tabii bu e, hareketten sonra işte başka tarz adımların atılıp atılmayacağı tabii bu noktada işte merak ediliyor. Bu biraz bence biraz aslında belirsizlik içeren bir nokta. O yüzden de dediğim gibi yani hem Faiz politikasında çok fazla geri adım atmak istemeyecek bir yönetim anlayışı e, sürebilir diye düşünüyorum. Ama zaman zaman bundan e, çeşitli tavizler verilebilir diye de tahmin ediyorum. Nitekim dün işte banka yöneticileriyle yapılmış olan toplantıda regülasyonların gevşetilebileceğine dair mesajları verilmiş olması bence buna biraz işaret ediyor. Çünkü e, bankalara önemli yükümlülükler getirildi. Özellikle e, dövize olan talebi sınırlandırmak adına e, bankaların işte e, menkul kıymet tesis etme gibi zorunlulukları e, işte ortaya kondu ve bankalarda özellikle bu noktada bundan fazla biraz kaçınabilmek adına çeşitli bazı başka aksiyonlara girişme yolunu tercih etmek durumunda kaldılar. Bu da hem mevduat faizlerinin işte kredi faizlerinin yükselmesi olarak biraz daha karşımıza çıkıyor ve özellikle politika faizine bakıldığında şu anda piyasadaki faizin çok daha yüksek oranda bir seyir izlediğini görebiliyoruz. O açıdan hani benim bahsettiğim az önceki durumdaki bir durumdaki gibi bir görüntü ortaya çıkabilir. Aslında burada ortaya koymamız asıl mesele e, faiz politikası ile ilgili zaman zaman bu e, biraz daha işte faiz artırım seçeneğinin gündeme gelebileceği bir model e, olabilmesiyle birlikte aslında burada odaklanmamız gereken nokta e, çok geniş kapsamlı bir ekonomi e, modelini hayata geçirmek olacak aslında. Burada ortaya koymamız gereken nokta bu. Yani burada söylemek istediğim şey üretime odaklı, üretim odaklı bir e, ekonomi modeline geçebiliyor olmamız lazım. Bununla ilgili önemli bir stratejiyi ortaya koymamız lazım. Özellikle ithalat girdisi olan yurt dışından gelip gelmiş e, ürünleri burada üretebilmek, katma değeri yüksek ürünleri burada üretmek, e, burada bence önemli oranda etkili olması gereken e, konular arasında diye düşünüyorum. E, ve teknoloji odaklı e, özellikle e, ürünleri üretebilmek bence önemli oranda etkili olabilir. Bence esas anlamda buralara odaklanılması gerektiğini ve ekonomi modelinde e, esas anlamda benim beklediğim olması gerektiğini düşündüğüm gelişmeler bunlar olarak özetleyebilirim.
Peki bu e, modelle e, olabilmesine ihtimal verilen piyasalar nezdinde elbette bu modelle birlikte biz e, Merkez Bankası'nın eksiye dönen döviz rezervlerini e, telafi edebilir miyiz sizce?
Tabii bu ekonomi modeli çok kısa vadede bize hani oturup da yani bundan sonra süreçte çok hemen düzelir şeklinde bir durum ortaya koymayacak tabii ki. Bu benim söylediğim biraz da orta hatta uzun bir vadeye yayılacak bir gelişme. E, tabii döviz rezervlerinin tekrardan güçlendirebilmesi için e, yani bizim bu noktada e, tabii ki e, yani kısa vadede aslında yurt dışından özellikle sıcak bir para girişini de sağlayabiliyor olmamız lazım. Yani aslında e, portföy girişlerinin, akımlarının buraya doğru tekrardan yönlendirilebiliyor olması lazım. Benim bahsettiğim biraz aslında doğrudan e, yatırımların biraz daha e, artırılması yönünde. Tabii bunlar da orta uzun vadeli periyotta daha sağlam bir döviz rezervi etme konusunda bizim elimizi güçlendirecek bir noktayı işaret etmekte. E, kısa vadeli periyot içerisinde burada özellikle ortaya konması gereken şey ekonomiye güveni tesis etmek. Bununla ilgili ileri beklentileri olumlu yöne doğru daha fazla çevirebilmek.
e, olacaktır diye düşünüyorum. E, bu konuda da ben adımlar atılabileceğini açıkçası bekliyorum. E, bence iki taraflı bir çalışma yapılması gerekiyor. Hem kısa vadede hem de orta uzun vadeli periyotta bir stratejiyle döviz rezervlerini güçlendirebilecek adımlar atılması lazım diye düşünüyorum. E, o açıdan hani kısa vadede e, buraya doğru e, yurt dışından özellikle yatırımların buraya doğru kısa vadeli yatırımların çekilebileceği bir ortamın e, oluşturulması lazım. E, bunun için de önümüzdeki günleri biraz daha yakından izliyor olacağız. E, ortaya koyacak stratejiler, açıklamalar, hedefler e, bunlar olacak. Ama bu dediğim gibi sadece kısa vadeli değil, orta uzun vadeli periyodu içerecek şekilde bir e, yapılanmayı, bir programı ortaya koymayı gerektiriyor açıkçası diye düşünüyorum.
Peki Barış Bey, şunu da soracağım size. Bunu genelde konuklarıma yönlendirmeye çalışıyorum, tüm konuklarıma. Sizce şu an kısa ve orta vadede Türkiye ekonomisinin en büyük problemi nedir? Enflasyonu mu ön plana çıkarmak lazım? Baskılanan kurumu, eksiye dönen rezervleri mi? Hangisi ilk etapta çözülmesi gereken en büyük problem olarak görünüyor?
E şimdi tabii en büyük problem olarak birinci sıraya e, enflasyonu koymak gerekiyor tabii ki. E, geldiğimiz noktada yüzde kırkın üzerinde bir enflasyon e, bir problem yani bizim için şu anda. Tabii yani baz etkisiyle diyoruz, zaman zaman belli başlı bazı fiyat ayarlamaları, işte doğalgazla ilgili mesela göreceğiz. E, bunun etkisiyle enflasyonda belki biraz daha düşüş yönüne eğilimler görme ihtimalimiz olabilir. Ama enflasyon oluşturan e, temel yapısal e, anlamdaki e, sorunları ortadan kaldıracak çözümlere yönelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Az önce aslında ortaya koyduğum, e, beklediğim, olmasını istediğim aslında reform hareketleriyle birlikte bakılırsa enflasyon bu noktada çözülme aşamasına doğru geçecektir diye de beklemek lazım. Tabii birinci sıra o yüzden enflasyonu koyuyorum. E tabii önemli olan bir önemli e, diğer konu da aslında cari açık bizim ikinci sırada. Hatta aslında belki de hepsini ilk sıraya koyabiliriz. Yani o kadar önemli hale geldi ki gelinen şu son nokta itibariyle e, yüksek, oldukça yüksek bir cari açık seviyesine e, ulaşmış noktadayız. Tabii Merkez Bankamızın döviz pozisyonunu da e, değerlendirdiğimizde net döviz rezervlerinin eksiye düştüğü ortam içerisinde e, cari açık problemi daha önemli bir hale geliyor. E, tabii bunun da önemli nedenleri var tabii ki. Özellikle iç tüketime dayalı bir büyüme modelinde ithalatın ciddi oranda artış göstermesi ki bunu dün gelen verilerde de büyüme verilerinde de görmüş olduk. E, bu model içerisinde e, döviz akımlarının yavaş olduğu ortamda e, cari açık önemli problem haline gelmiş gözüküyor. Tabii yaz ayına girmiş olmakla birlikte e, işte turizm gelirlerinde önemli bir artış bekliyorum. E, onun bir etkisiyle tabii cari açığı bu finansmanla önemli etki edecektir ama bu sorunun ortadan kalkmasına da çok fazla e, etki etmeyecektir. Yani bu sorunun devamını işaret edecektir diye düşünüyorum. O yüzden cari açıda, açığı da e, ülke ekonomimiz için önemli bir sorun olarak da bu noktada herhalde ve belirtmek lazım. Bir diğer noktada tabii ki bütçe açığı. Orası da önemli bir noktayı işaret etmekte. Özellikle seçim atmosferi içerisinde oluşan bu noktada ve işte bu uyguladığımız büyüme modeli içerisinde e, bütçe açığı da bir diğer önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Yani üç adet sorunu da aslında birinci sıraya koyabileceğimiz e, bir sorun silsilesi olarak herhalde söyleyebiliriz.
E, şimdi bu sabah itibariyle Dünya Ticaret Örgütü'nün de e, yılın ilk çeyreğinde e, küresel ticaretin yılın ilk çeyreğinde durgun olduğuna ilişkin açıklaması vardı. Bunu da şu yüzden soruyorum. Bizim e, cari açığın finansmanı için, ihracatta hedeflediğimiz potansiyellere ulaşabilmek için yurt içine döviz çekmemiz lazım. E, küresel cephe buna ne kadar destekleyici oluyor, ne kadar uygun bir zemin oluyor bunu da sormak istiyorum. Dünya Ticaret Örgütü'nün açıklaması çok iç açıcı değil ne yazık ki. Küresel P M I'ları geçtiğimiz hafta karşıladık. Küresel P M I'lar da dünyanın en büyük ekonomilerinden çok olumlu sinyaller vermedi açıkçası.
Evet.
Ne dersiniz? Küresel taraf destekleyici mi?
Tabii. E tabii zaten hani büyüme verisinde de e, görüyoruz yani ihracatın e, etkisi e, daha düşük bir seyirde gidiyor ithalata göre bakıldığında. E, yani daha doğrusu tüketime bakıyoruz, ihracata bakıyoruz. Yani burada yani bunun cari açık finansmanı konusunda bir sorun yarattığı bir aşikar aslında bakıldığında. E şimdi e, yani gelecek döneme ilişkin bakıldığında e, yani burada ihracat konusunda e, Avrupa tarafına bakıyoruz. İşte gelen veriler mesela bugün de P M I verilerini göreceğiz. E, P M I verilerinde çok iç açıcı sonuçlar gelmiyor. Bu da tabii ki yani Avrupa Merkez Bankası özelinden gidecek olursak ciddi faiz arttırımlarından geçen şu süreçte yavaş yavaş ekonomilerin yavaşlamaya doğru gittiğini gördük. Mesela dün Almanya'dan gelen enflasyon verisinde beklentiye göre oldukça fazla bir yavaşlama var ki bu tabii ki bir resesyon e, olma ihtimali ya da ciddi bir yavaşlama görüntüsünü ortaya koymuş oldu. E, bu önemli bir faktör tabii ki. İhracat konusunda bizim önemli bir pazarımız bizim Avrupa bölgesi ve e, faiz arttırım döngüsü orada devam edecek sinyalleri de geliyor. Bu açıklamaların da geldiğini görüyoruz. E, bu bizim için önemli oranda bir önümüzdeki dönem içinde bir sorun olabilir. Evet, bunu ortaya koyabiliriz aslında. E, tabii sadece Avrupa bölgesi değil, mesela Çin'den gelen verilerde de e, zayıflıklar olmaya devam ediyor. Yani pandemi yasaklarından sonraki süreçte toparlanması cılız e, kaldı ve e, bu verilerle de biraz daha bakıldığında e, ortaya koyulmuş gözüküyor. E, bu pazara baktığımızda e, iki ülke arasında, ülkemizle Çin arasında mesela, Avrupa bölgesi arasında e, ticaret e, hacminin, ticaret gelişmelerinin zayıf seyredebileceği bir dönemde yaşayacağız gibi de duruyor. E, bu açıdan bakılırsa Dünya Ticaret Örgütü'nün açıkladığı bir rapor bu kapsamda bence değerlendirilmeli. O yüzden hani yaz ayları itibariyle Avrupa bölgesinde ben e, faiz artırım sürecinin devam edeceğini beklediğim için o tarafa yönelik, özellikle Almanya'dan bahsettik az önce, yavaşlama eğilimi e, bizim için bir sorun teşkil edebilir. E, o yüzden dediğim gibi bizim hızlı bir şekilde daha üretim odaklı bir modele geçebiliyor olmamız lazım ki pazar payımızı daha da fazla arttıracak şekilde ve cari açığı finansmanını daha kolaylaştıracak şekilde hareket edebilelim diye söylemek lazım.
Şimdi bizim e, burada hem bütçe açığımız hem cari açığımız e, Demokles'in kılıcı gibi tepemizde sallanan en önemli problemler olmaya devam ederken önümüzde bir de yerel seçimler olduğu gerçeğini de sanırım hatırlamak lazım.
Evet.
Genel, genel kanı yine bu anlamda baktığımızda yerel seçimlere dek e, popülist politikaların devam edebileceği yönünde ama elbette e, bir nebze daha konuya yatkın insanlar için bu soru da kafalarda yer alıyor. Peki nereden finanse edilecek bu? Bu bütçe açığı daha ne kadar açılabilir ya da genişlemeci politikalar gütmeye daha ne kadar yerimiz var şeklinde sizin yorumunuzu da alayım.
Evet. Evet tabii şimdi hani geldiğimiz noktada baktığımızda az önce konuştuğumuz tüm gelişmelerle işte Merkez Bankası döviz rezervlerini konuştuk. E, cari açıktan bahsettik, ihracat gelirlerinden bahsettik, e, zayıf olabileceğinden bahsettik. E, hepsi birlikte değerlendirildiğinde artık e, yılın ortasına geldiğimiz bu dönem itibariyle e, daha fazla zorlayıcı bir sürece tabii işaret etmekte. O yüzden de biraz daha e, belki hani az önce yine başta da bahsettiğimiz gibi karma bir ekonomi modeliyle e, biraz da ekonomiyi yavaşlatma eğilimi olacak bir belki bir durum ortaya çıkma durumu yaşanabilir. Belki bir süre bunu görebiliriz. Daha sonrasında tekrardan ben seçim atmosferine doğru girme aşamasına doğru gidilirken her seçim öncesinde olduğu gibi genişleyici bir politika eğiliminin olabileceğini, bunun aslında gelirlerin artışı bakım, bakımından hani incelendiğinde ya da bakıldığında en başta gelen nokta tabii vergiler oluyor. O yüzden de dönüp baktığımızda vergilerde bir artış eğilimi görme ihtimalimiz olabilir diye belki düşünülebilir. Bunun belki etkisini görebiliriz. Ama tabii bir taraftan faiz arttırım dönemi diyelim ki başladı. Diyelim ki böyle bir senaryo ortaya kondu ve bu uygulandı. E bunun tabii vergi gelirlerinde de bir azalma eğilimi göstermesi de muhtemel e, olabilir. Yani o açıdan herhalde bakmamız gereken nokta yurt dışından yine gelecek e, sermaye girişlerinde olacaktır. Bu konuda verecek yine yeni mesajlar olacaktır. Kısa vade için bunu söylüyorum. E, diğer taraftan e, bazı ülkeler yapmış olduğumuz swap anlaşmaları vardı. Belki bunların yenilenmesiyle birlikte yine yurt dışından bir döviz girişi e, durumu da belki gündeme gelebilir. Yani bu gelişmeleri herhalde seçim o yani yerel seçimlere kadar geçen süreçte bu seyri bu şekilde herhalde izleriz diye tahmin ediyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün kıymetli yorumlarınız ve programa katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.